Üniversiteli gençlerimizle şu müjdeyi paylaşmak isterim. Biliyorsunuz 2002 yılında 451.550 üniversite öğrencilerimize yalnızca 45 lira burs ve öğrenim kredisi veriliyordu. Biz bu rakamı her geçen yıl katlayarak artırdık. 2025 yılı içerisinde 867 bin kişiye kredi, 651 bin kişiye burs olmak üzere toplam 1 milyon 518 bin üniversite öğrencimize destek sunduk. 2025 yılında burs ve öğrenim kredisi olarak lisans öğrencilerimize 3.000 lira, yüksek lisansa 6.000 lira, doktoraya 9.000 lira destek sunuyorduk. 2026 yılı itibariyle bu rakamı %33 oranında artırarak lisans öğrencilerimizde 4.000 liraya, yüksek lisans öğrencilerimizde 8.000 liraya, doktora öğrencilerimizde 12.000 liraya yükseltiyoruz.